Merhaba sevgili takipçilerim, Astro Bilge kanalımıza ve haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hemen burcunuzu yorumlamaya geçiyorum. Sevgili yükselen kovalar. Bu hafta gökyüzü oldukça yoğun. Kare açılar fazlaca aktif ve bu sizi hem zihinsel hem de fiziksel olarak biraz zorlayabilir. Ama unutmayın, bu zorlanmalar aslında size yol açmak için geliyor. Dilerseniz adım adım bakalım bu hafta sizi neler bekliyor. Hafta boyunca Boğa burcundaki Uranüs, sizin dördüncü evinizde, yani ev, aile, kökler ve içsel güven alanlarınızla ilgili konular gündemde. Uranüs burada ani gelişmeleri, sürprizleri, belki bir taşınma kararını ya da aile bireyleriyle hızlı gelişen olayları getirebilir. Uranüs bu hafta Aslan burcundaki Mars'la kare yapıyor. Mars da sizin yedinci evinizde, yani ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık alanınızda. Bu ikili arasında kare açı, evdeki meselelerin eş veya partner ilişkisine yansıması anlamına gelir. Evde yaşanan bir kriz, dış ilişkilerinize taşabilir. Sinirlerinize hakim olmanız bu hafta çok önemli. Yine aynı bölgede, yani Boğa'daki Venüs, sizin dördüncü evinizdeyken, Kova'daki Plüton'la kare yapıyor. Plüton zaten sizin birinci evinizde, yani direkt sizi temsil ediyor. Bu kare, hem fiziksel hem de duygusal anlamda sizi zorlayabilecek bir dönüşüm enerjisi. Ailede sizi zorlayan bir gündem olabilir ya da evle ilgili baskı hissettiğiniz bir konu, sizi kendi içsel gücünüzü yeniden keşfetmeye itecek. Özellikle kadın figürleriyle olan ilişkiler, bu hafta dikkat çekici olabilir. Perşembeye kadar Koç burcundaki Satürn ve Neptün, sizin üçüncü evinizde, yani iletişim, yakın çevre, kardeşler ve kısa yolculuklar alanında. Bu gezegenler Yengeç burcundaki Merkür'le, yani altıncı evinizdeki yani günlük rutinler, iş ortamı ve sağlıkla ilgili konularla kare yapıyor. Bu kareler, iletişimde dağınıklık, dikkat dağınıklığı, kararsızlık ve yorgunluk getirebilir. Aynı zamanda fiziksel olarak bağışıklık zayıflayabilir. Midel bağırsak gibi hassasiyetler artabilir. Bu yüzden özellikle perşembeye kadar kendinize dikkat edin. Yediklerinize, uykunuza, dinlenmenize önem verin. Ama güzel etkiler de var.
Boğa'daki Venüs ile Yengeç'teki Merkür arasında hafta boyunca uyumlu bir altmışlık açı olacak. Bu, özellikle evde daha huzurlu iletişim kurmak, aileyle bir konuyu tatlılıkla çözmek, evde şefkatli ve dengeli bir atmosfer yaratmak anlamına gelir. Aynı zamanda iş ortamında da kadın figürlerinden destek görebilirsiniz. Ayrıca Boğa'daki Uranüs ile Kova'daki Plüton arasında üçgen bir açı var. Yani bu dönüşümün aslında sizi güçlendirdiğini gösteriyor. Bu etkilerle kendinizle ilgili çok önemli bir farkındalık yaşayabilir. Değişime gönüllü olursanız güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ve haftanın en önemli geçişlerinden biri. on Haziran Salı günü Jüpiter artık Yengeç burcuna geçiyor. Yani sizin altıncı evinize. Bu da demek oluyor ki, önümüzdeki bir yıl boyunca sağlık, iş ortamı ve günlük yaşam konularında bolluk, gelişme ve iyileşme potansiyeli var. Yeni bir işe girmek, sağlığınızla ilgili pozitif bir adım atmak, beslenme ve spor alışkanlıklarınızı iyileştirmek gibi konular sizi bekliyor. Kronik rahatsızlığı olanlar için tedaviye açık bir dönem. on bir Haziran Çarşamba günü Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizin on birinci evinizde, yani sosyal çevre, arkadaş grupları, hayaller ve gelecek planlarıyla ilgili alanda. Bu dolunay, arkadaş çevresinde bir ayrılık, bir tamamlanma ya da bir grubun dışına çıkma enerjisi getirebilir. Belki de bir süredir içinde olduğunuz bir ortam artık size uymuyor ve bunu fark ediyorsunuz. Ama güzel yanı şu: Ay, Boğa'daki Venüs ve Aslan'daki Mars'la üçgen açı yapıyor. Yani, bu dolunay sizi zorlamadan, nazikçe bazı farkındalıklar kazandıracak. Haftanın sonunda ise Ay Kova burcunda, yani sizin yükseleninizde olacak. Bu da demek ki hafta sonuna doğru enerjiniz toparlanıyor. Daha kararlı, net ve kendinize odaklı hissedeceksiniz. Duygularınızı daha rahat ifade edebilir. Hatta küçük bir bakım rutiniyle kendinizi şımartabilirsiniz. Sevgili yükselen kovalar. Bu hafta biraz ev ilişki hattında gerginlikler, biraz da iş ve sağlık alanında dikkat isteyen etkiler var. Ama büyük dönüşüm enerjisi sizin yanınızda. Gökyüzü sizi büyütmek, dönüştürmek ve güçlendirmek istiyor. Zor gibi görünen şeylerin arkasında büyük bir gelişim potansiyeli var. Kendinizi sevin, koruyun ve iç sesinizi dinleyin. Yeni haftada tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.